Türkiye basını, milletin gerçek ses ve iradesinin doğduğu yer olan Cumhuriyet'in etrafında çelikten bir kale oluşturacaktır. Bir düşünce kalesi, düşünce yolu kalesi. Basın görevlilerinden bunu istemek Cumhuriyet'in hakkıdır. Mustafa Kemal Atatürk.
Ve hep birlikte bir memleketim, bir başkadır benim memleketim şarkısını söylemeye başladık. Çünkü o günlerde hep televizyonlarda, radyolarda, her yerde bu şarkı Ayten Alpman'ın o unutulmaz sesiyle de öyle de hepimizi duygulandırıyor. Almanların İkinci Dünya Savaşı'ndaki o meşhur Lili Marleen şarkısını bizde işte memleketim şarkısı olmuştu. Ondan sonra biz bunu söylemeye başladık. Adamlar ürperdi ve hani kutsal bir hava gibi, ilahi okuyormuşsun gibi böyle bir havaya büründü ortalık.
Kıbrıs dağlarında vuruldum kaldım. Kıbrıs dağlarında vuruldum kaldım. Şehit olanları bayrağa sardım. Şehit olanları bayrağa sardım.
Oradaki yüzbaşı, yani şeyin manganın başına, kesin dedi, ne var?
Benim orada zaten tepem atmış yani şey değil. Neden korkacaksın, kimden korkacaksın? Ne bağırıyorsun dedim. Yasal olarak idama mahkum edilen bir kişiye bile son isteği sorulur. Sen bizi dedim böyle önüne gelirsin cinayet işliyorsunuz şu anda. Yani tam murder kelimesini kullandım. Bizi şey yapıyorsunuz, katlediyorsunuz. Ondan sonra cinayet işliyorsunuz. Biz istediğimizi söyleriz. Sizi öldürecek kim var dedi. Ne demek dedim. Biz sizi öldürmeyeceğiz ki. Bu adamlar kim o zaman dedim. Hepsi silahlar böyle nişan almışlar. İndirin dedi. Silahlar indi. Ondan sonra fakat kendileri kalkmıyorlar. Böyle tutuyorlar ama o nişan vaziyetleri indi. Öldürme değil, üstünüzü arayacağız. Ya üstümüzü arayacaksan sor bize dedim. Bizde bir kalem, bir fotoğraf makinesi var. Bir şey bulamazsın bize dedik. Ondan sonra ama bayağı tartışıyorum. Yani öyle şey falan değil. Kafa atmış tamamen. Ondan sonra niye elimiz böyle duruyor? Duvara yüzümüz dönük de elimiz burada duvara yapışık. Şöyle dedim ve ayaktayız. Dönün yüzünüzü dedi. Döndük hepimiz yüzünü. Tabii ben bu arada bir de tercüme ediyorum. Dönün arkadaşlar yüzümüzü. Ondan sonra
Eller havada. Size samimiyetimle söylüyorum. Karşımıza da bir sürü şey, işte o pis kıyafetli, insana benzemeyen cellatlar karşımızda alay eder gibi bakıyorlar. Bir şeyler konuşuyorlar, anlamıyoruz, duymuyoruz. Geliyorlar. Özellikle bana çok gıcık oldular. Neden? Kamera kullanan adam. Tabii kamera kullanmamdan, kameranın sahibi olmamdan dolayı son derece gıcıklardı bana. Hatta geliyordu birisi dipçikle bana şöyle dokunuyordu, gülüyordu, yine gidiyordu karşı tarafa filan.
biz yorulduk böyle dedim ondan sonra oturacağız. Ya. Oturun dedi. O çömeldik oturduk. Otururken şakır şakır böyle. Ben de iki tane fotoğraf makinesi asılı. Şimdi böyle şey yaparken takır tukur takır tak diye bir tane bastım. Ve elimle de şöyle çevirdim şeyi, e, de, filmi. Ondan sonra yine düzeltirken bir daha bastım. Şimdi Ertürk Yöndem yanımda. Ertürk bunu fark etti. Ve biz oturduk orada. Ben zaman zaman konuşuyorum o şeyle Üsteğmen'le. Ee, abi ben de çekebilir miyim dedi. Onda kamera var. E, sen bilirsin o zaman dedim. Sen de de lafa tut dedi. Peki. Şimdi ben tuttum komutandan bir şeyler söylemeye falan. Ondan sonra Ertürk de o zaman başladı. Böyle bütün karşımızdaki şeyi çekti.
Hani orada şu anda görevde olan Birleşmiş Milletler var, Milletler var değil mi? Hala Kıbrıs'ta. Onlara en ufak bir saygım ve sevgim yok. Birleşmiş Milletler askerleri, onu kastediyorum. Karşımızda her taraf görünüyor. Yani camın arkasında her tarafı görüyoruz. Bir baktım, ileriden bir tane Birleşmiş Milletler jipi geliyor. Yani barış gücü askeri geliyor. İçime umut doğdu. Dedim ki biz kurtulacağız şimdi. Oh. Sonra işlerinden, içeridekilerden birisi gitti. Bize doğru gelmekte olan jipe ne söylediyse adamlar anında çark edip çekip gittiler. Böyle şey var mı yani? Böyle şey var mı?
Derken bir Rum görevlisi geldi. Bizi aldılar. Bir yere götürecekler. Bilmiyoruz.
Herkes dedi şimdi arabaya, arabaya binsin dediler. Ben okun yaydan çıktığı gibi fırladım yerinden, kameramı aldım. Biraz hızlı adımlarla çıktım dışarıya. Kameramı gizli olarak aldım koltuğumun dibine. Ee, sağa sola bakarak gelen arkadaşlarımı gizli çekimle tespit ettim. Bana göre Türkiye'de gizli çekim yapan ilk kameraman da benim. Bunun onurunu gururunu yaşarım tabii. Bu elli saniyelik görüntü hala bugün dillerdedir, belleklerdedir. elli saniyelik görüntü bana göre bir kameramanın gizli çektiği o görüntü e, unutulması mümkün değil, etkisi de mümkün değil. Arkadaşlarımın dışarıdan getirilişi, minibüse bindirilişlerini falan hepsini görüntüledim. O Yunanlı subayın bize bir şeyler söylediğini falan kafa plan tespit ettim. Evet. Bunlar hepsini tespit ettim. elli saniyelik bir görüntüdür. O elli saniyelik görüntüyü çekerken ömrümden herhalde bir beş yılı gitmiştir. Herhalde. Kolay değil. Çünkü e, benim hayatımı tehlikeye atıyorum. Aynı zamanda arkadaşlarımın da hayatını tehlikeye atıyorum. Bu stres kötü tabii. O stres e, inanılacak gibi değil. O nedenle kendimi biraz da zaman zaman suçluyorum. Hakkım yoktu. Ben o arkadaşlarımın hayatını da niye tehlikeye attım canım filan diye düşünmüşümdür yani.
Να τους έπαιρνε από μια διαδρομή πάνω από τα βουνά. Εις ρώτησε μου γιατί, διότι εκεί στην περιοχή είχε πολλές ομάδες της ΟΚΑΒ και θα ήταν επικίνδυνο. Ε, μου είπαν καλύτερα από εκεί για να μην τους δουν και τα Ηνωμένα Έθνη.
Önümüze, arkamıza birer cip koydular. O cipte Rum askerler var. Bizim, bizle beraber yakalanan üst teğmen, o öndeki cipte, o şoförlük yapan astsubay Erdoğan Koca, o da arka cipte ama yanlarında üçer dörder tane şey var. Kaleşnikovlu Rumlar. Onlarla geldik bir yere, oradan teslimat falan yapıldık yani de ona. Orada bir Yunanlı albay var. Bunu söylemek benim namus borcumdur bakın. Tarihe karşı namus borcumdur. Bizim astsubay dom, sanki merasimde Cumhurbaşkanı önden geçiyormuş gibi öyle yürüyor, dimdik, tam asker gibi. O Rum albay hayran oldu adama. Her şeyden anlıyoruz. Yani askerlik mi? Askerlikteki, ya, savaştaki kurallardan biri de tutsak alınmak mı? Şu veya bu şekilde tutsak alın. Ama dimdik olursun. Yumuşamazsın. Adam böyle böyle yürüyor. Tam adamı şey o cipe bindirecek. Geldi çekti eline. Bak bunu tarihe karşı borcum diye söylüyorum. Aldı biz Yunanlı albay bizim astsubayı iki yanağından öptü ve kucakladı. Ve ondan sonra onu verdi.
Ben de orada resim çektim. Bak şimdi. Ben bir daha çekeyim dedim. Adam gördü beni. Gördü ve yavaş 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 bana gelmeye başladı. Geldi, geldi, geldi. Adam geldi. O filmi ver bana dedi. Bak albay dedim. Bu film iki ülke arasındaki dostluğun, gerçek dostluğun bir simgesi olacak. Bu fotoğraf tarihe büyük bir şey simge olarak geçecek. Bırak dokunma bu fotoğrafa. Ondan sonra ver o fotoğrafı bana dedi. O filmi çıkart dedi. Şimdi insan bazen öyle gereksiz düzü, dürüstlük olur mu? Gereksiz dürüstlük de oluyor bazen. İki tane fotoğraf makinem var. Bir tanesinde renkli film var. Öbüründe bu siyah beyaz. Bunu çektiğim siyah beyaz film. Adam ikisi de aynı marka makine. makine. Al onu, renkli filmi aç. Adam ne farkında? Sağdaki makineyle mi, soldakiyle mi çektim farkında değil. Al diyeceğim, vereceğim. Hayır, renkli film Türkiye'de bulunmuyor, hem de çok pahalı. Zor da bulunuyor. Ben nereden bulacağım renkli filmi? Basiretim tutuldu. Ondan sonra tuttum. O çektiğim filmi kamerayı çıkarttım. Adam aldı. Şöyle filmi açtı, yaktı. Döndü, verdi onları bana. Şimdi sen de rahatsın, ben de rahatım dedi. Niye? Çünkü dedi, Türk kamuoyu da, Yunan kamuoyu da, Kıbrıs kamuoyu da böyle bir fotoğrafı seyredebilecek, seyretmeye hazır değiller dedi. Şimdi ikimiz de çok rahatız dedi. Hadi geçmiş olsun. Böyle de bir anım vardır o anda.
Sonra bizi o minibüse bindirdiler. Önde bir jip, arkada bir jip. Muhafızlar eşliğinde bizi Lefkoşa polis karargahına getirdiler.
Üzerinde bir okul yazılı, kolej falan gibi duvardan girdik. Kocaman bir avlusu var, duvarlar var etrafta. Ve kadınlı çocuklu böyle kişiler, zaten hava çok sıcak, kırk iki derece sıcak var.
Bizi karargahın içinde, alanda arabadan inmeyin dediler, bekleyin dediler.
Geldi bir takım kişiler. Dedi ki İngilizce konuşan bir kişi var dediler. Aldılar beni. Aldılar, orada bir odaya götürdüler. Üstünü aradınız mı dediler. Aradı. üç yüz dört yüzde ne bir para, hatta daha fazla belki ama yani yüzlük var. Üç tane dört yüzlük. Onları çıkarttılar ortaya.
Atatürk ha? Mustafa Kemal ha? Tuh dedi adam. Şeye, Atatürk'ün yüzüne oradaki. Ondan sonra sen misin öyle diyen? Bir fırladım, önündeki bütün paraları aldım, cebime koydum. Ondan sonra elindeki parayı da, önce elindeki parayı aldım, öbürlerini de aldım, cebime koydum. Hiçbir sorunuza cevap vermiyorum dedim. Abi öbürleri kalktılar, adamı kaldırdılar masadan. Özür üstüne özür. Samimi olarak özür dilediler. Ondan sonra ve sonra farkı anladım. Kimisi Yunanlı, kimisi Rum, yani Kıbrıslı. Çok fark varmış aralarında. Ondan sonra ve işte benim ifademi aldılar. Neyle geldiniz? Vapurla, şudur, budur falan neyse. Ondan sonra o sırada da şeyde çantama da getirdilerdi. Çantamın içinde de o gün, yani bir gün önceki gazetesi var. Onun başlığı Magosa'dayız diye bir başlık var. Bu ne dedi? Bizim gazetemiz dedim. Magosa'ya girdiğimizin müjdesi veriliyor Türkiye. Aynen böyle hiç, hiç hakikaten şey yapmadan töbe töbe böyle gidiyorsun. O an insan içine öyle bir duygu geliyor. Adamdan üstüne öyle öyle yürüyünce adamlar özür dileyerek, özür dileyerek ifadem alındı. Hiç ben yine dimdik yürüyorum.
Bize de ne yapacaklarını bilmiyoruz. Ancak burada önemli olan şuydu. Oradaki Rum polisleri geliyorlar, arabamıza tükürüyorlar cama. Yani maymunu seyreden seyirciler gibi nefretle yüzümüze bakıyorlar, bize tükürmeye. Tük. Yani camlar tükürük içinde kaldı diyebilirim. Yani bu kadar kin ve nefret duyuyorlar bize. Tabii biz ne yapacağız? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey yapamadık.
Ha, bu sefer baktım bizim araba gitmiş. Onun yerine bildiğimiz cezaevi arabası var. Onun da adı meğerse öyle denirmiş argoda, Black Mary diye. Kara Meryem.
Demir parmaklıkları olan, küçük pencereleri olan Türkiye'de de var. O arabanın içerisine zırhlı olduğunu söylüyorlardı. Arabanın içerisine bizi attılar içeriye.
Oraya gittim baktım bir adam, yüzbaşı ve esmer, belli ki Kıbrıslı. Merhaba Mister Mete dedi bana. Ondan sonra merhaba dedim. Ondan sonra seni dedi arkadaşlar içeride, seni de buraya alacağız dedi. Daha nereye gidiyoruz dedim. Ondan sonra işte Limasol'a gidiyoruz cezaevine dedi. Olabilir, gideriz. O sırada da bütün orada kadınlar orada oturuyor, çocuklar. Bir sürü erkekler burada, sivil erkekler. Bizi seyrediyorlar arabanın arkasında. Bunlar ne dedim? Bunlar dedi Yunanlı subaylar dedi. Buraya sığındılar dedi. Peki ben tam bindim bir baktım hayatımda Allah göstermesin kimseye. İlk defa giriyorum. O arabaların içine bir girdim. Karşılıklı iki tane jandarmanın oturacağı hani koltuk var. Arada da bir tane kapı var. Yani şeyden e, Saçla yani teneke mi neyse işte kapalı saçla bir kapı var. Kapıyı bir açtı ki bizim bütün arkadaşlar içeride. Zaten araba, araba tenekeden farksız. Teneke gibi bir şey. Ondan sonra zaten hava kırk iki derece sıcak. Nefes almak mümkün değil. Ha bir de ben gireceğim, bir de o kapıyı kapayacak üstüme. Ben hemen ayağımı dayadım. Bir dakika, bir dakika komutan dedim, bir dakika.
Mete Akyol'un bir rahatsızlığı vardı. Kapalı yerde kalamama gibi bir hobisi vardı.
Bende kapalı yer korkusu var dedim. Eğer sen beni bu içeri atarsan yarım saat sonra dedim ben ya çıldırırım ya ölürüm. Her iki durumda da suçlu sensin. Kime karşı? Oğluma karşı, karıma karşı en azından. Ondan sonra suçlu sensin, onu bil dedim. Bende bu hastalık var, sana da söylüyorum. Hadi at şimdice. Bir dakika dedi adam. Ben seni içeri atmayacağım dedi. Şuraya. Ondan sonra o jandarma koltuğu var ya, buraya oturacaksın dedi. İçeri koymuyorum dedi. Aradaki bu kapıyı da kapatmayacağım. Arkadaşlarına da temastasın. Ama dedi, giderken ne zaman dedi şey olursa, sıkılırsan, arkadan arkadaşlarına söyle camı vursunlar, ben şoför mahallindeyim dedi. Ben durdururum, sana nefes aldırırım dedi. Teşekkür ederim dedim. O sırada birisi bir laf etti Rumca. Döndü, o da ona söyledi. O söyledi, o söyledi. Baktım münakaşa başlıyor. Ve bizim yüzbaşı bayağı sert konuşmaya başladı. İş kavgaya dönüyor belli yani. Bana döndü dedi ki, çok rica edeceğim dedi. Bir an evvel buradan çıkalım. Bana itiraz etme, ben senin dostunum dedi. Peki dedim.
Kapıyı kapattılar, hareket ettik.
Teoman Fehim orada hepsini, bütün konuşmalar dinledi ya. Hepsini anlattı bize.
Bizi Limasol'a götürdüklerini anlattı. Dağ yolundan gidip götürüleceğimizi söyledi. Bunlar bizi işte o kapalı yerde öldüreceklerinden bahsetti. Bunlar hep duyuyormuş, o anlıyormuş yani Rumca bildiği için biz de bilmiyoruz. İyi ki de duymamışız yani. Hoşuma da gitti. Onlar duymak öyle kolay mı? Yok seni süngüleyeceğiz de yok bölmem, şöyle yapacağız, böyle yapacağız gibi lafları biz duymadık.
Ondan sonra ilk durduğumuz yerde de Takis Çanderis o adam. Şimdi çok iyi dostumdur. O anlattı. Aynen şöyle. Ne oldu? O ne yapıyormuş o dedi. O da diyor ki kapalı yer korkusu varmış. Üstüne kapı kapatılırsa rahatsız oluyor. Onu söyledi. Ben de şurada oturttum. Ondan sonra demiş ki,
Çok kötü şeyler söylediler Rumca.
o da demiş ki bir insana anlamadığı dilde küfretmek erkeklik değil demiş. O da ona demiş ki, ulan şurada on tane sivil yakalamışsınız, kendinizi kahraman mı sanıyorsunuz demiş, on tane sivil yakaladınız. Bizimki de cevap veriyor. Kahramanlık kelimesini aslında ağzına almaması gereken sizlersiniz. Hepimizin başını, burnunu soktunuz bu olaya. Ondan sonra hepimizi cepheye sürdünüz. Türkleri görünce hepiniz saklandınız, bu karlarınızla birlikte buradasınız. Asıl sizin kahramanlık kelimesini ağzına almamanız lazım.
O en büyük şey bu. Kapattı, sonra anlatıyor bana. Ondan çoğu diyor, albay filan öyle kişiler Yunanlar. Ama hepsi cepheden filan kaçtılar Türkler gelince. O yatılı okullara filan orada karılarıyla birlikte oradaki Yunan alayının mensupları. Ve Rumları sürdüler ileriye falan. Yani odur.
Yolda gidiyoruz. Epey bir gittikten sonra
Yolumuz kesildi. İşte yolumuz kesildi iki defa. Meğerse bizim yolumuzu kesen E O K B imiş. Önce pıt diyorlar. Gidiyorlar. İki defa daha kesildi yolumuz. Bilmem bir daha kesildi bir daha. İkisinde de çıktılar yine. Üçüncüde diyorlar ki o bizim yüzbaşıya bizi götürene, o Kıbrıslı'ya, yani Takis, Çandaris. Ona diyorlar ki onları bize ver. Biz onları kurşuna dizeceğiz. O da diyor ki bana, benim namusuma teslim edilmiş bunlar. Ben bunları cezaevine sokana kadar benimdir bunlar. Kimse dokunamaz. Biz seni şey yapacağız. Diyor ki dokunduğunuz anda askerlerim burada. Emir veriyor. Onlar da açıyorlar silahlarını. En ufak bir çıt sesi olsun kaleşlerinizde, tırıt, hepinizi taratırım diyor. Ve ondan sonra bırakmışlar. Hem bu konuşmaları Teoman, o da rahmetli oldu, Teoman Fehem anlatıyor bize. Hem sonra adamla konuşuyoruz. Derken bir yere geldik. Trodos Dağları var. Oradan geçiyoruz. Orada
o dağın tepesinde bir köyde durdular.
karnınız sizin de acıkmıştır. Öyle sabahtan beri bir şey yemiyoruz. Şurada biraz çay içelim dedi.
Kapıları açtılar. O da güzel. Hemen indirdiler bizi muhafızlar. İndik. Hemen yanında üç dört metre yanında bir kır kahvesinde oturun dediler. Kır kahvesi.
Şimdi şöyle çevrede bir kır kahvesi. Aşağıdan bakıyorsun böyle bir yamaç. Hep damların üstünde E O K B yazıyor. Şeyle, kireçle yazılmış. Şurada da böyle bir başka bir yamaç var.
Bir sürü savaştan kaçan, işte Lefkoşa'dan kaçan, sağdan soldan kaçan bir sürü insan o köye sığınmış. Onlar da duymuşlar bizim gelişimizi.
Millet geldi, duyan geldi, duyan geldi. O yamaca tribün gibi oldu, bizi seyrediyorlar.
Sonra ben dedim ki ben tuvalete gitmek istiyorum. Onu da söylememdeki neden neredeyiz? Nasıl bir yerdeyiz? Bunu hani James Bond gibi kendimizi şey yapıyoruz yani. Ya kanası, otur oturduğun yerde ne tuvaleti? Öyle bir ihtiyaç da yok. Muhafız, iki tane muhafız beni aldı. Ben sandım ki tuvalet şeyin içerisinde, e, kahvehanenin içerisinde. Ben öyle sandım. Meğersem dışarıdaymış. Az ileride işte bir yirmi otuz metre ileride bir yerdeymiş. O kalabalığı yararak bizi çıkardılar oradan. Tabii giderken Rumlar sırtıma yumruklarla vuruyorlar, ayağıma tekme atıyorlar. İşte sözde muhafızlar önlemeye çalışıyor filan falan ama yumruk mumruk hiç değmiyor bana. Yani o kadar olaya girmişiz. Sonra tahta berbat bir şey, e, tuvalet tahtadan yapılmış. Delikleri melikleri zaten her tarafı gözüküyor. İçeri girdim. üç dört saniye sonra çıktım. Çıkınca Rum muhafız sinirlendi. Dedi ki, yani Rumca, ya bizi aldatıyor musun? Bizi şey mi yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun? Şeklinde bana bir iki tane dipçik vurdu. Anladık tabii. Dipçik vurdu. Tekrar ben yürüdüm. Yine kalabalığı yararken bir sürü insandan yumruklar yedim. Özellikle Rum kızlarının yumruğu. Evet. Baba yiğit adamdım o zaman. Ya ağrısını duyamam ki. Duymuyorum ki. Uyuşmuş vaziyetteyiz. Sonra geldim yerime oturdum. Ancak otururken bir baktım ki masada arkadaşlarımın önünde su bardağının içinde sarı bir şey koymuşlar ama hiç kimse de içmemiş suyu. Ben görür görmez hiç hiçbir şey aklıma gelmedi. Hemen gittim. Bu ada çayıymış. Ada çayı. Hemen aldım, içtim. Zaten bekliyordum. Aldım, içtim. Benim içişimi gördü. Ben bitirdim, bardağa koydum. Öbür arkadaşlarım da içmeye başladı. Sonra dedim ki, içmemişsiniz dedim o sarı suyu ya da ada çayını. Niye içmediniz? Ya dedi bir arkadaş, ya zehirli olur mu olur diye içmedik. Sana bir şey olmayınca biz de içtik dediler. Evet, bunlar da güzel anılar.
Tam kapıdan çıkarken, yani or kapı değil de bahçenin yani şeyinde arabaya bineceğiz. Bir şey oldu. Bana çok tebessümle elini uzattı. Ben de elimi uzattım. El sıkıştık adamla. Ama çok iyi niyetli adam. Yüzünden anlıyorsun böyle. Derken abici bir şeyden, o şeyden biri, yamaçtan birisi bir laf etti. Sonradan öğreniyorum ne dedi, anlamıyorum ben onu. Hem sizin yüzünüzden hem geldiniz işgal ettiniz, sizin yüzünüzden buralara biz sürüldük. Şimdi de ondan sonra bize gülücükler mi sallıyorsunuz falan diye. Böyle şeyler, ne yüzle gülücük sallıyorsunuz falan gibi böyle bir laf etmiş. Öyle deyince adam bir şey yaptı. Onlar da fırlamaya hazırlar. Hepsi EKO'cuymuş zaten. Birdenbire bir fırladılar, bir hücum ettiler mi bizi de arabaya doğru? Takis döndü dedi ki, derhal dedi arabaya dedi. Oturmaya bakmayın, atın kendinizi üst üste yatın. Biz attık arabaya kendimizi hemen. Ondan sonra tak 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 ya üst üste yatın dedi. Şey, pencere hizasından olmasın. Üst, üst üste birbirimizin üstüne yattık. Arkadan kilitledi.
Ateş geldi, silahlar patladı. İşte aralarında silahı olanlar arabaya doğru ateş etmeye başladılar.
Darrrr diye bir taramaya başladı havaya. Ondan sonra biz şeyden sonra ayağa kalktık, pencereden bakıyoruz arabadan. Çil yavrusu gibi dağıldı hepsi.
Türkiye basını, milletin gerçek ses ve iradesinin doğduğu yer olan Cumhuriyet'in etrafında çelikten bir kale oluşturacaktır. Bir düşünce kalesi, düşünce yolu kalesi. Basın görevlilerinden bunu istemek Cumhuriyet'in hakkıdır. Mustafa Kemal Atatürk.